Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün e, World of Tanks oynayacağız. Şöyle bir savaşa basalım. Bu oyunu yani bir reklamlarda falan görüyordum. Yani, e, tabii önceden oynuyordum bu oyunu. Ama çok fazla değil. Bu arada Türkçe seslendirme var bu oyunda. Duyarsanız eğer. Yani hasar verdiğinizde falan, hasar aldığınızda e, vuramadık. Düşman vuruldu dedi. Duyuyorsunuzdur belki. Bu arada çoğunlukla paleti sıkmaya çalışacağım. Palet kırılınca bir süre hareket edemiyor, edemiyorlar. Nasıl sekti lan? T. Bu gitti. El Fatiha. Deldi geçti. Kardeş şuradan bir çamaşırları alın bak. Aa, gene kirlendi. Savaşın ortasında çamaşırın ne iş var ya? Yapamıyorum. Aa, bu patladı. Bana mı bakıyor, bana mı öyle geliyor? İnşallah bana bakmıyordur. Bana bakıyormuş. Zırh nasıl delindi lan? Ha, delinmedi lan. Bu bana sıkıyor. Ha, oradaki patlamış çünkü. Ee. Lan nereye odaklanıyor? Ya of. Bu ortada şu dairesel şey aniden hareket ediyor ya. Ha, bu da, bu da gitti. Buna da El Fatiha. Siz niye bana saldırıyorsunuz sürekli? Bende ne var bu? Ben hiç bu oyunda anlamıyorum ki. Sürekli bana saldırıyorlar ya. Bende ne var Allah aşkına ya? Bütün oyunlarda bana saldırıyorlar. Bu da gitti ve maç bitti.
Bu arada ben Renault kullanıyordum herhalde. Bakayım. Tankın adı nerede yazıyor lan? Yok, Renault değilmiş. Renault da olabilir de. Benim bildiğim Renault değilmiş. Çıkalım. Renault bu. Mavimsi bir şey görmüştüm lan ben. Nerede o? Ha, şuymuş. Neyse. Hangisinin hasarı daha yüksektir lan? Bu Rus. Bu Çin. Hasarları yazmıyor ki. Nerede yazıyor oğlum? Yo. Neyse. Ee, bu ne? Bir dahaki maça başlayalım. Yola çıkma zamanı. Aynen. Düşman görüldü. Görünmedi pardon. Harita nerede lan burada? Ha, <laughs> gözümün önündeymiş. Lan yanlış şeylere basıyorum. Allah ölsem de ölmesem de gam yemem yani. Değmedi. Ananı. Lan kayaya niye odaklanıyorsun? Kaya bizim düşmanımız mı? Gene değmedi. Bu arada siren seslerini duyuyorsunuz. Bundan çıkıyor herhalde.
Evet. Evet. Allah aşkına sıkın. Hızlandı lan bu. O da patladı. Şurada var bir tane. Bir de şurada var. Hepimiz ona sıksak nasıl olur acaba? <laughs> Çok fena vurduk var ya. Paleti gitti. Yenilendi. Ve tank tamamen gitti. Olmadı lan. E maç bitti. Bitti mi? Ha, bitmemiş pardon. Takıma o, o kadar güveniyorum ki. <laughs> Bitti. Şimdi bitti. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bu arada bir titreme sesi gelebilir. Onun için özür dilerim. Evet. Görevi tamamladık. İleri. İleri. Oo. Bunlar hasarlar herhalde. Aynen. Son bir maç daha atalım. Sonra videoyu kapatabiliriz. Ben tamam, öğretmene gerek yok. Alayım şunları da. D P burada herhalde X P olarak geçiyor. Öyle anladım ben. Şu paralarla tank falan satın alınabiliyor. Tanklar nereden satın alınıyor? Neyse. Yükseltmeler var. Araştır. Araştır.
Onu da araştır. <laughs> Ve tankım ne oldu? Yok, bu yeni tank değil. Yeni tank da yeni aldığım tank. Evet arkadaşlar, yeni bir tank aldım. Şöyle bir savaşa başlayalım. Lan. Evet. Şuradan bir devam edelim. Değmedi lan. Nasıl değmezsin oğlum? Değdi.
Güzel atış.
Paletini sıkmaya çalışacağım.
Düşman zırhlısı yok edildi.
Paleti, palet, palet.
Hakladık onu.
Aa, paleti gitti. Bu arada paleti, palet kırılınca bir süre sonra geri geliyor. Yani sürekli paletsiz dolaşmayın. Zaten paletsiz dolaşamazsınız ki. Yani bir, bir süre, e, iki saniye bile değil yani.
Düşman vuruldu. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Zırhlarını delip geçti.
Niye bana çarptın? Lan düşman mıyız lan? Bırak lan beni.
Fena vurduk.
Sen kimin arkadaşını orada sıkıştırıyorsun lan? Ha? <laughs> Nasıl saklandı? Lan sen kimin arkadaşını nereye sıkıştırıyorsun lan sen? Ha? Bu adam bu arada vurulur.
Deldik.
Yani gitti bile.
İşi bitti.
Gel gel.
Bize yeni hedef bul. Yok edildiler.
Bize yeni, yeni hedef bu da. Bu da gitti. Daha yok mu? Yok. Bu maç da burada bitti. Ve video da bitiyor. Bekleyin, birazdan bitecek. İsterseniz şimdi çıkabilirsiniz videoda. Evet.
Bayağı güzel oynadım yani. İkinci oldum ekipte. Hatta oyunda ikinci oldum. Ne ekibi? <laughs> Evet. Bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın.